Ege Denizi'nde son zamanlarda meydana gelen deprem ve sarsıntılar İzmir ve Muğla'da tsunami riskini gündeme getirdi malum. Bilim insanları bölgede inceleme yaptılar, tehlikeyle ilgili çalışma gerçekleştirdiler.
İki tane konu var. Bir tanesi bu depremlerin sonrasında bir volkanik patlama olur mu sorusu var. İkincisi de özellikle bunların sonucunda oluşabilecek bir tsunami etkisi ne olur? Bunlar tabii tartışıldı.
Olası tsunami'ye karşı risk modellemesi yapıldı.
Ege Denizi'nde son günlerde meydana gelen depremler kıyılarımızdaki tsunami riskini bir kez daha gündeme getirdi.
Olası bir tsunami olması durumunda en erken kıyılarımıza ulaşacağı süre bir saat. Bir saatten daha erken kıyılarımıza ulaşmıyor ve bu kıyılarımızda herhangi bir yıkıcı etki yapmayacağı konusu. Bunu net olarak söyleyebiliyoruz.
AFAD öncülüğünde bir araya gelen akademisyenler Muğla ve bölgede inceleme yaptı. Bilim insanları tsunami olaylarına karşı tehlike analizi modellemesini de tamamladı. Elde edilen tüm bilgiler ışığında vatandaşların tahliye edilmesi için haritalandırma yapılıp kaçış yolları için tabelalar hazırlanacak. Ayrıca diğer önlemlerle ilgili çalışmalar da yapılacak.
Uzmanlara göre bölgede geçmişte olduğu gibi yine tsunami olabilir ama korkulacak bir şey yok.
Can kaybı olmayacak. Ama bunun için biraz daha farkında olmamız lazım. Bu depremlerin olduğu bölgede oradan tsunami oluşabilir. Ama bu tsunami oradan yola çıkıp da Türkiye kıyılarına geldiğinde gücü azalacak, yıkıcı etkisi kalmayacak.
Bilim insanları tsunami anında yapılması gerekenleri de anlattı. Vatandaşları uyardı.
Kıyılarda yaşayanlar uyarı geldiğinde yapmamız gereken şu anda bulunduğumuz yeri terk edip kıyıdan uzağa gitmek. Ya denizdeysek tekneyle derin suya 50 metre derinliğe ya da karadaysak kıyıdan daha uzağa. Eğer beton yapı varsa bir üst kata çıkmak ya da kıyıdan uzaklaşmak bu olayda olursa tabii ki canlarımızı kurtarmak açısından yeterli olur.
Öte yandan bilim insanlarına göre bölgede şu an volkanik patlama riski yok.
8 faydan bazıları magmatik, volkanik nedenlerle tetiklenebiliyor. Onlar da 5 civarındaki büyük depremleri yaratıyorlar. Fakat şu anda magma odasının derinliği 7 ila 12 kilometre arasında. Yani yüzeye ulaşabilmesi için 7 kilometre daha mesafe var. Dolayısıyla şu an itibariyle bir patlama tehlikesi yok.